Tel'inin, tekfirin, sebbin isabetli olursa hiçbir faydası yoktur. İsabetsiz ise zararı pek çoktur. Sövüp saydığınız bir insan, o sövüp saymanıza liyakatı varsa sizin defterinize hasenat kaydolmayacaktır. Değil öyle bir mümin. Yezid'e lanet etseniz sizin defterinize bir hasenet yazıl, hasene yazılmayacaktır. Ebu Cehil'e lanet etseniz defterinize hasene yazılmayacaktır. Firavun'a lanet etseniz defterinize hasene yazılmayacaktır. Ama haksız birisine bir şey söylediğiniz zaman onun altından ve vebalinden kurtulamayacaksınız. Şu vatan satından, camiye gelen başını yere koyan ve sırf siyasi kanaatinde ona karşı uygunluk göstermediğinden ötürü, kimisine faşist damgasını vuran, kimisine siyonist damgasını vuran, kimisine mason damgasını vuran, söz söylerken ne söylemesi gerektiğini bilemeyen bir kısım Kur'an bilmez, kitap bilmez, Allah bilmez, peygamber bilmez ve fakat Müslümanların içinde gafil geçinen ve baş geçinen kimseler vardır ki, her söz ve davranışları baş aşağı kendilerini küfre götürmekte. Keşke sadece kendileri gitseydi. Sahih hadisin Buhari ve Müslim'in müttefikan rivayet ettiği gibi, dallu featallu. Kendiler de dalalete gittiler ve arkalarından pervane gibi gafilane onları takip eden bir nesli de alıp dalalete götürdüler.